Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın Başakşehir'i 2-1 ile geçtiği maçı konuşacağız. Geri dönerek kazandı Beşiktaş 1-0 geri düştüğü maçta. İkinci yarıda, yani ilk yarıda da aslında çok ciddi pozisyonları vardı, çok ciddi baskısı vardı ama ikinci yarıda golü yedi. Sonrasında geri dönmeyi başardı. Ve özellikle golün Cengiz Ünder'le gelmesi, ya herhalde bir film senaryosu olsa anca böyle bir sahne bölüm olurdu. Yani hafta arasında Cengiz transfer öncesinde o dolaşan Sergen Yalçın'ın iddialı açıklaması, verin bana bir ayda yıldız yapayım. Ondan sonra Cengiz'in transferi, Cengiz'in açıklamaları, geri Cengo'ya geri dönmek istiyorum tipindeki açıklamaları. Ve ilk iç saha maçı, ilk maçında ve iç sahaya denk gelen ilk maçta anca böyle bir sahne yazılır yani. Son dakikada golü getiren oyuncu da Cengiz Ünder oldu. Tüm bunları konuşacağız. Bireysel performansları Beşiktaş'ın yeni dönemde Sergen Yalçın'la oynamak istediği oyunu konuşacağız. Bundan sonrasına da dair bence çok net fikirler aldık. Ki radikal fikirler de olabilir onlar. Bunları da konuşacağız. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Taktik ekranıyla birlikte maça başlayalım. Bir kere ya uzun zaman sonra ben ilkleri hissettiğim, ilkleri yaşadığım bir maç oldu Beşiktaş adına. Şöyle çok keyif aldım uzun zaman sonra. Yani geçen sezon tabii ki Beşiktaş'ın iyi galibiyetleri vardı büyük maçlarda özellikle. Ama kazanması işte Atletik Bilbao maçları, derbiler, yani kritik galibiyetler aldı. Ama mesela şöyle şundan bahsediyorum. Beşiktaş'ın iç sahada kazanması gereken bir maç. Baskı kurması gereken bir maç. Ve o maçta gereken baskıyı sonuna kadar kuruyor ve kazanıyor. Bu yani Eyüpspor maçında biraz böyle oldu aslında. Bir önce yani iç saha maçında. Ama burada tam olarak bunu hissettik. Beşiktaş'ın bu maçı bırakmayacağını bence tam olarak hissettik. Şöyle söyleyeyim, ben uzun zaman sonra Beşiktaş bu maçtan puan kaybetmez hissini aldım bir lig maçında. Yani Beşiktaş bu maçı kazanacak. Bu baskının sonucunu bir şekilde alacak hissi bende uyandı ve bunu hissetmedik. Hakikaten uzun zaman olmuştu. Ki size de sorayım. Yani sizin için de aynı şey geçerli mi merak ediyorum. Yani santra başladı, düdük çaldı. Beşiktaş'ın baskısı başladı ve bence kazanma şekli biraz daha zor oldu. Çünkü baskıyı tercih etti Beşiktaş ve orta sahasında açıkçası bu baskı oyununa karşılık verecek çok fazla oyuncusu da yok ki Ndidi de olmadığı, Ndidi gibi ideal bir 6 numaranın da olmadığı versiyonda. Salih tercih edildi. Daha savunmacı bir 8 ya da 6 numara olarak. İşte Orkun Rafa Silva'lı bir orta saha. Yoğun baskı. O baskıyla birlikte sonuç alamazsanız çok problemli geçerdi ikinci yarı Beşiktaş için. Ki problemin başlangıcı da oldu. Golü yedi. Yani ilk yarıda o aslında alması gereken skoru alamadı. Sonra üstüne bir de gol yedi. İşler daha da kötüye gidebilirdi. Buna rağmen geri döndü Beşiktaş. Yani buna rağmen bırakmadı. Burada oyuncu değişiklikleri de çok etkili oldu açıkçası. Çok doğru hamleler yapıldığını düşünüyorum. Ama o hissin benim gibi hissedenlerin karşılığını verdi Beşiktaş ve bu maçı kazandı.
Bu güzel bir detaydı. Oyuncuların çok ciddi şekilde istekli olması, oyuna sonradan giren, oyuna başlayan, herkeste bir Sergen Yalçın diyaloğunu hissediyorsun ki Sergen Yalçın bu konuda zaten hep kendisini başka bir noktada hissettirir. Yorumcuyken de bunu hep anlatır. Yani sadece taktiksel diziliş ki bunlar da önemli tabii ki. Doğru oyuncu tercihleri yapmak, doğru bir oyuncu grubuna göre doğru bir formasyon belirlemek ama ya futbolda iş hakikaten kenar yönetimin futbolcular üstünde ne kadar etkisi olup olmadığından başlıyor. Yani futbolda her şey Pep Guardiola'dan tutun da Klopp'a kadar her şey aslında buradan başlar. Oyuncuyu ikna etmekten, oyuncuyu futbola döndürmekten, futbol iştahını kabartmaktan başlıyor her şey. Bunu yaptıktan sonra diğer şeylere geçiyorsun. İşin taktiksel detaylarını daha çok sergiliyorsun, görüyorsun, izliyorsun. Ama önce o futbolcu şöyle yakasından tutup bir sallaman lazım mecazi anlamda. Bunu tabii ki diyalogla yapman gerekiyor. Ben o yakadan tutup bir sallandığını hissettim oyuncuların açıkçası. Yani bir kendinize gelin kardeşimi hissettim ben. Herkeste bir çaba gördüm. Herkeste işte çok meşhur tabirim var ya, dert edinme işini gördüm. Yani dert edinme oranı %5'ler %10'lar olduğu dönemler olmuş Beşiktaş'ta. Bu ortalamanın çok yükseldiğini hissettim ben oyuncu grubunda. Bu da bir teknik direktör etkisidir yani ve önemli bir etkidir bu yani futbolda. Birçok şeyden de önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu da 3 puanı getirdi. Aynı zamanda tüm bunların birlikte olması, savaşan, pes etmeyen, kazanmak için her şeyi yapmaya çalışan Beşiktaş'ı görmek maçı da çok seyri yüksek hale getirdi. Çok da keyifli maçı izledik aslında. Öyle yalan dolan işte pas çevir yapan, baskı yapmayan, belki atarız öyle bir görüntü yoktu. Gayet hakikaten yoğun bir şekilde ekranı da kitleyen bir takım izledik. Yani tabii eksikleri var. Bu baskı oyunu daha etkili olması gerekiyor ki orta saha lazım buna. Ki Sergen Hoca da maçtan sonra hem böyle mutluydu ama aynı zamanda oyun anlamında geliştirmemiz gereken çok şeyler de var dedi. Yani ayakları da yere basıyordu açıkçası. Ki şeyde kısa geçti. O da hoşuma gitti yani. Cengiz yani 3 de üstte böyle ağdalı ağdalı cümleler kurmaya da gerek duymadı. Cengiz gol atsın diye aldık zaten. Atacak yani dedi Bilal'i de filan. O yüzden güzeldi yani. Maç sonu açıklaması da iyiydi bence. Şu aklıma geldi. Bunu en baştan sonrasında sahada olan oyuncuları konuşacağım da çok tekrar da girmek istemiyorum. Yani şu oyunda Gedson Fernandes lazımdı ya. Ya acaba Sergen Yalçın kararı madem işte alınacak da önceden mi alınsa Gedson Fernandes'i ikna eder miydi? Yani bu oyunda Gedson Fernandes'in de keyif alacağını ve o işte gitmek istediği söyleniyor. O isteğin olmayacağını düşünüyorum mesela ve ihtiyaç da vardı bu tip bir orta sahaya. Yani bu oyunda çok parlardı bence. Yani Sergen Yalçın'ın elinde böyle bir 8 numaranın hem ihtiyaç olduğunu hem de parlayabileceğini düşünüyorum. Keşke böyle bir birliktelik olsaydı. Maçı izlerken bunu çok hissettim.
Peki oyunda ne farklılıklar var? Bu konuya geçelim. Yani en beklediğimiz farklılık zaten önde baskıydı. Beşiktaş önde baskıyı maçın başından sonuna kadar bırakmadı. Bazen işte böyle aktif dinlenmek için dönem dönem top çevirdi ama hep o iç saha Dolmabahçe baskısını hissettik. Bu da olması gereken bir şey. Ki olabildiğince savunma öne çıktı. Olabildiğince önde baskı yapıldı. Önde baskı yapılmadığı anlarda da orta saha civarında top geri kazanılmaya çalışıldı. Kazandıktan sonra topu Beşiktaş hem zaman zaman çabuk hem de bazen de birçok oyuncunun topa dokunduğu aksiyonlar da gördük. Yani bazen bireysel olarak işte Cerny ile El Bilal ile direkt gitmeye de Rafa ile direkt gitmeye çalıştığı anlar da oldu ama bazen de hakikaten kısa paslarla herkesin topa dokunduğu güzel sekanslar da görmedik değil. Geçişlerde problem yaşadı tabii ki. Yani işte Salih bence elinden gelenin fazlasını yaptığını düşünüyorum oyundan çıkana kadar. Öyle de bir diyalog olmuş belli ki. Salih'le ben röportaj da yaptım iki kere. Hem gençlik döneminde hem de bu en son Kunus'un milli takım almadığı dönemden sonra bir röportaj yapma şansım olmuştu. Şunu hissediyorsun. Salih hakikaten çok duygusal bir çocuk. Yani ki o dönemden sonra iyi oynarken milli takıma alınmadığı dönemden sonra çok düştü. Kayboldu gitti. Şeye çok bağlı. Yani duygusal geçişlerine çok bağlı futbolu da. Sergen Hoca'nın ben onunla da etkisi olacağını düşünüyorum ve belli ki öyle de bir diyalog geçmiş. Salih kendisi çok parçaladı. Savunma performansı bence kendi standardına göre iyiydi yani sahada kaldığı dakikalarda. Ve geçişleri nispeten durdurmaya çalıştı. Yine de böyle bir orta sahada o fırsatlar verilir. Zaman zaman da fırsat verdi Beşiktaş. Yani geçişe izin verdi mecburen. Ama bu oyuna şuna bakmak lazım. Baskı yapıyorsunuz. Baskının karşılığını pozisyon olarak alıyor musunuz? Yoksa hiç pozisyon olarak almadan boş boşuna bir sürü kontra atak mı yiyorsunuz? Bence baskının karşılığını aldı aslında Beşiktaş. Yani girdiği pozisyon sayısı daha fazla. Yani hatta golü yediği dakikaya kadar bile Beşiktaş gole daha yakın olan taraftı. Yani bu oyunun karşılığını alması gerekiyordu skor olarak. Gelmedi. Girmedi top. Başakşehir attı. Ama bu oyunun yanlış olduğunu göstermez. Bence bu oyun doğru. Olabildiğince evet eksikler var. Oyuncu eksikliği de var. Bu oyunu oynayacak oyuncu eksikliği de var orta sahada. Yine de bence buna devam. Yani bence Sergen Yalçın da bundan çok vazgeçmeyecektir. Buna doğru oyuncu değişiklikleri yapacaktır. Buna doğru oyuncu hamleleri yapacaktır. Ama bu oyun Beşiktaş'ın oynaması gereken oyun ve yine o meşhur açıklaması var ya Sergen Hoca'nın. Kazanırız kaybederiz ama ben o oyunu oynatırım demişti. Hakikaten karşılığını veriyor. Adam o oyunu oynatıyor yani. O işte o oyun bu oyun açıkçası ve ben keyif aldım. Abraham bir tane offside'ti boş kaleye ama bir de dönen topu tamamlayamayışı var. Bunları atması lazım.
Yani bunları atması, yani 9 numaranın en azından bu pozisyonu atması lazım abi. Yani ki plaka alınma durumu şeyde olmuştu. Bu en sonki Avrupa maçında, Lozan maçında Beşiktaş eksikken Ndidi arka direğe doğru aşırdı. Bomboş kale uzansa kafayla gol atacak. İşte direğe çarpalım belki deyip hiç gitmedi o topa mesela. Orada ben bir huylanmıştım. Evet çok hareketli gözüküyor. Bağlantılar da etkili gözüküyor ama yani ceza sahasında en azından hadi El Bilal vuruşu yapma. <laughs> El Bilal'in attığı golden iki vuruşu yapma. En azından o düşen topu bir tane daha kaçırdı mesela. Eyüp maçında da kaçırmıştı hatırlarsanız. Yine oyun sıkıntıdayken dönen topu iyi tamamlayamamış mıydı? Öyle bir durum vardı yine. Orada ve soluyla düzeltip boş kaleye ayak içiyle yuvarlayabilir mesela. Bu tip anlarda içeri atması lazım bir santraforun. Abraham'ın böyle santrafor tilkiliği hiç yok. Yani ilk geldiği zamanda da bitiriciliği yok. Ceza sahası içerisinde bir avcılığı yok diye anlatmıştık ama boş kale dönen top gibi şeyleri de atması lazım artık yani. Yoksa bu kadar baskı yapıyorsun, karşılığı yazık olur. Sonuca yansıtacak şey 9 numara olur orada. Yoksa orada bekleyen El Bilal var valla. Yani orada El Bilal bekliyor. Yani burada kenar forvet oynadı ama 9'dayken gol attı. Orada Sote'de bekliyor. Abraham'ın bence bu konuda artık daha farklı profil göstermesi gerekiyor. Çok özelliği olmasa da dediğim gibi en azından dönen topu tamamlayacak, boş kale atacak kadar yani. El Bilal. El Bilal valla Larin rolü verildi ama Larin gibi olmadı. Yani zaten stili o değil de. Daha doğrusu biz zaten bunu burada konuşurken bu tip bir oyuncuyu Larin gibi kullanır anlamında söylüyordum. Stili daha çok işte Beşiktaş'ta Babel olabilir ama Babel bile daha bu kadar topla çok hareket etmiyordu. Gakpo stili aslında işte Liverpool'daki Gakpo stil. Hani fiziği falan var. Ayak içiyle top plase bırakmak falan var ama aynı zamanda biraz topla da gideyim. Adam da eksilteyim içgüdüsel olarak fiziğine rağmen. O Gakpo da böyledir yani, daha istasyon olan bir kenar forvet. Öyle bir hava yarattı açıkçası. Ama en önemlisi çok kritik bir zamanda gol attı ya. Yani çok çok kritik bir zamanda. Çünkü dediğim gibi Beşiktaş'ın bu oyun tarzı öne geçmek durumundaydı. Yani baskı yapan taraf öne geçmezse takım yorulur. Bir de gol yersen çok düşersin ki öyle oldu. Çok olumsuz bir senaryo oldu Beşiktaş adına. Ama reaksiyonu çabuk verdi golle. El Bilal çok klas bir ayak içi. Topu önüne çekişi falan hakikaten çok temiz bir santrafor golü attı. Kenar forvetleri bence etkisiydi ama santrafor'da mesela bu gol tarzı Abraham için zor gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Yani bol top kontrolü, topla dönüş, ayak içi. O yüzden diyorum El Bilal zaten zamanında çok ciddi yatırım almış bir oyuncu. Santrafor'da yaptıklarıyla. Abraham böyle giderse 9 numarada çok ciddi bir rekabet oluşur. El Bilal öne geçer.
Bu bir gerçeklik çünkü kanatta artık diğer seçenekler de var. Farklı seçenekler de var. Hatta oraya değineceğim az sonra. El Bilal daha santrafor havası verdi yani. Attığı gol de çok kritikti. Performansı da bence gayet iyiydi El Bilal'in. Bir kere hakikaten yükselmeye gelmiş Beşiktaş'a. Yani buradan bir yükseliş aşamaya gelmiş. Rafa Silva bence bir diğer forması riskli olan oyuncu. Yani dediğim gibi bir oyuncu hamlelerinden sonraki takım görüntüsü bence geleceğe dair fikir veriyor. Yani istekli başladı aslında. Hem böyle ikinci forvet gibi ama rakibi karşılarken 8 numara, yani Orkun'la birlikte 2 serbest 8 gibi de oldu. Biraz daha serbest rolde vardı ama daha etkili olması lazım bu formasyonda. Daha böyle damga vurucu performans görmek lazım Rafa Silva'dan. Çünkü belki Cerny'yi merkezde de düşünüyor hoca. Böyle giderse orada bir rekabet olacak. Cengiz de böyle giderse mesela İsa ya da Cengiz bu tip skora katkıları devam eder de formaya yapışırsa sağ kanattaki formaya Cerny'ye merkeze yer açılır. Ters tarafta da hani Rafa solda oynayabilir diyordum. Orada da yeni transfer Jota Silva da kullanabilecek bir oyuncu. Yani Rafa'nın hakikaten daha geçen senelerde olduğu gibi daha damga vurucu performans görmek gerekiyor. Bakalım, ben oradaki kararı çok merak ediyorum. Orkun savunma performansı iyiydi bence. Ki özellikle burada savunma performansı kritikti bu oyunda. O prese ne kadar destek vereceği konusunda. Ben savunma performansını beğendim. Yani bu kırmızı kart pozisyona kadar da zaten hep kavga dövüşün, presin içerisindeydi. Zaten aslında Orkun fizik olarak iyice kendini bulduğu zaman bu oyuna yatkın bir profil. Hatta geçen sezon Avrupa Şampiyonası'nı hatırlayın. Orkun'u böyle ikinci forvet gibi oynatıyordu Montella. Yazın ki o Avrupa Şampiyonası'nda. Orada baskıyı başlatan, baskıya destek veren bir oyuncu gibiydi. Çok tempolu oynuyordu. Fizik olarak kendini bulunca yani bu oyuna çok yatkın bir 8 numara olacaktır. Bakalım. Burada ama en şaşırtıcı arka tarafa geldik. Bence Calo da yani bu oyuna en azından uygun bir stoper olduğunu gösteriyor. Paulista'ya göre. Önde oynanan oyuna uygun bir stoper olduğunu gösteriyor. Ama asıl Felix performansı bence şaşırtıcıydı. Şimdi Emirhan'ı tercih etmeyişini şaşırdım ben Sergen Hoca'nın. Emirhan çünkü kesinlikle daha temaslı ve daha geniş alan savunucu bir oyuncu Emirhan. Ama Felix de karar kıldı. Hatta şöyle, Felix üzerinde bir model var şu anda. Yani yeni bir Wellington modeli var. Felix'le daha başka planları var hocanın. Hücum tarafında özellikle. Aslında Felix için de hatırlarsınız ilk transfer videosundan bu yana konuştuğumuz bir konu var. O da şu. Kendi kalesine yaklaştıkça savunma problemleri öne çıkan bir oyuncu Felix Uduokhai. Ne zaman ki kaleden uzakta savunma yapıyor, o zaman bence dönen topları toplama ve özellikle oyun kurmaya destek verdiği anlarda bence daha pozitif katkıları oluyor. Burada da onu gördük. Mesela bir Jurasek koşu gösterdi Felix topla çıkarken. O topun dibine gelip Jurasek'in önüne bırakmak falan iyiydi yani. Çok fazla ofansif tarafta kendisini gösterdi. Bayağı son hücum bölgesine çok yakın oynadı. Dönen topları da oralarda reaksiyon verdi. Kendi kalesine yaklaştıkça problemli bir stoper ama oralardaki oyunu bence etkiliydi ki Sergen Hoca da hep o Laporte'dan örnek verirdi ya. Bir önceki teknik direktörlük zamanında işte artı bir yaratmak, stoperlere hücuma kazandırmak, orta sahadaki oyun kurulumuna kazandırmak önemlidir. Oyun kurarken eksik kalmamak adına sayısı olarak. O yüzden Felix'i öyle sık sık kullanacak gibi. Yani Jurasek için çok uygun maç oldu. Ben daha etkili performans beklerdim. Bulamadık. Yani final paslarını daha iyi çıkartacağı birçok birçok demarke pozisyon yakaladı gerçekten. Daha öldürücü olabilirdi. Yani burada da etkisi olmazsa ne zaman olacak yani? Hakikaten merak ediyorum onu da. Ve buradan da diğer oyuncuya geleyim. Gökhan Sazdağı'na geldim. Şimdi çok iyi performansı vardı bence. Ben çok beğendim Gökhan'ı. Ama futbolda algı ne enteresan bir şey ya. Yani şöyle, ya şimdi solda Benfica'nın çok ciddi yatırım yaptığı, sonrasında Bundesliga'da falan oynamış bir oyuncu var. Etiket olarak tabii ki daha, daha iyi bir etiket. Yani Jurasek'in etiketi. O yüzden beklenti de fazla hissediyorum onu. Yani beklenti hala ya Jurasek'le aslında bir şeyler yapabilir gibi beklenti var ama henüz göremedi. Yani kaç maç oldu? Bir damga vurmuşluğu yok. Ama Gökhan daha ilk maçında mesela Gökhan ön tarafta reaksiyonla kazandığı top sayısı sadece bu maçta Jurasek'in herhalde Beşiktaş'taki toplam süresinde bütün baz alın, bütün maçları baz alın bu kadar olmayabilir. Yani önde kazandığı top sayısı Jurasek'in bütün maçlarını alın. Gökhan'ı sadece bu maçını alın. Gökhan daha fazladır yani. Yani Kayseri'den gelen bir sağ bek. Türk yerli bir sağ bek. Yani çok acayip böyle heyecan verici bir transfer de değildi açıkçası geldiği zaman, değil mi algı olarak. Ama süper bir şekilde işini yaptı abi adam. Hem böyle baskıyı kırmada var. Topla ilişkisi gayet iyi. Hem savunma performansı gayet iyiydi. Baskıya katılan bir sağ bek performansı gayet iyiydi. Ben Gökhan'ı çok beğendim. Maçın iyilerinden bir tanesiydi bence. Böyle giderse de vallahi çatır çatır oynar. Hatta milli takım yeni bir tartışma konusu <laughs> başlar yani. Milli takım niye alınmıyor bu çocuk sağ beke diye. O bak o konu şimdiden görüyorum onu. Yani Beşiktaşların o tartışmasını şimdiden görebiliyorum. Bu Montella niye bu Gökhan'ı sağ beke almıyor? Ya doğru gider bu iş. Onu söyleyeyim. Valla gayet beğendim Gökhan'ı. Ama maçı getiren oyuncu hamleleriyle birlikte oluşan bir takım bakalım. Çünkü orada da etkileyici performanslar var. Evet, El Bilal 9'a geçti. Golünü attı. Cengiz sağ öne geçti. Golünü attı. Ve Cengiz çok istekliydi gerçekten. Yani Lafta kalmayacağını hissettik herhalde. İşte Cengo'ya dönmek istiyorum. Beşiktaş benim için fırsatı. Bence lafta kalmayacak. Yani sadece gol için söylemiyorum. Saha içerisinde gerçekten çok istekliydi. Zaten bu olduktan sonra bir problem kalmaz. Yani Cengiz Ünder'in problemi bu. Mental olarak bir kopmuşluğu vardı futboldan. Yoksa yaşı hala ideal. Biraz böyle sıkı antrenman yaparsa fizik olarak da eski kıvamına gelir. O Fransa Ligi'nde işte Premier Lig'e transfer yapan haline gelir açıkçası. Hal böyle olunca Süper Lig'de çok ciddi skor katkısı yapacak bir oyuncu olur yani. Çünkü hem böyle topsuz koşu zekası var. Arka direğe gidip gol yapacak topsuz koşu zekası var. Bunu ta Başakşehir'den bu yana yapıyor yani. Beşiktaş'ın Başakşehir'le şampiyonluk kapışmasında en korkulan oyuncu Cengiz Ünder'di rakipte. Yani hem Beşiktaş maçlarında hem de genel olarak o yarışta Cengiz sürükleyici bir adamdı. Hem bireysel becerisiyle gol atabiliyor hem de topsuz koşuyla gol atabilen bir kanat forvet. Kazanırsa Sergen Hoca onu, ki o yola girdi, sağ önde devam edebilir. Ve Cerny merkezde, Cerny mesela ben açıkçası iyi performans vardı. Birçokları da beğendiğini gördüm. Çevremdeki insanlardan da, sosyal medyadan da. Ama güzel olan şeyi söyleyeyim. Cerny'nin standart minimumu bu yani. Ben Cerny için güzel olan taraf bu. Minimum bu. Bunu oynayacak. Bundan aşağı düşmez. Daha fazlası olur, aşağı düşmez. Bu standartı zaten iyi bir transfer yapıyor onu. Bence Jota Silva da böyle olacak bak. Yani Jota Silva da bu oyunu izledikçe ben, bu Beşiktaş baskı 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 yapıyor ya. Tam Jota'lık oyun aslında. Yani bir yer açar kendisine ve o da Cerny gibi bir standart tutturur. Ya bu adam her zaman çıkıp işini yapıyor dedirtir. Cerny hep bunu dedirtecek. Bence Rashica da fena bir izlenim sunmadı. Solda daha bir etkili oluyor zaten. Norwich City'de falan da öyleydi. Yani oyuna hamleler, isimler de doğru. Tarz değişikliği de doğru oldu. Yani daha hareketli bir hücum hattı oldu. Daha böyle topa dokunan oyuncuların teknik kalitesi daha bir arttı. Cengiz oyuna girince, Cerny merkeze geçince, hatta Demir Ege eklenince Demir Ege de bayağı iyi oynadı. Yani hatta stiline bakılınca zorlanacağı bir maçtı bu. Açık alanda yakalandı çok fazla. Dönen toplar alması lazım. Hiç stili bu değil normalde ama o da elinden gelenin fazlasını yaptı fiziksel olarak. Dönen topları toplama konusunda ama asıl topla çıkışları çok etkili oldu. Yani hücumda bir iki tane etkili presesi var, vuruşu var ama taşıyıcı bir rolü vardı yani. Takım öne doğru itti Demir Ege. Güzel bir ekleme olur o da. Oyuna sonradan bir hamle olarak güzel bir ekleme olacak gelecek dönemde. Hatta bazen direkt o Atiba'yı serbest 8 yaptığı gibi bu rolde de kullanabilir Demir Ege. Daha ceza sahası içerisine giden top taşıyan bir profil olarak kullanabilir. Yani Sergen Hoca onun da süresini arttırır diye düşünüyorum, umuyorum. Bakalım. Mesela bu oyuna dediğim gibi Jota Silva çok uygun. Mustafa Erhan düzeldikten sonra ben uygun olacağını düşünüyorum. Yine kanat forvetlerde 9'da teknik olarak kendisini geliştirmesi lazım Mustafa Erhan'ın da. Ama fizik olarak çok uygun mesela bu oyuna. İşte biraz orta sahada Profil eksikliği oluyor Gedson tipi. Ama savunmaya Rıdvan'ın eklenmesi Jurasek yerine fiziki direncini kazanmış Rıdvan'ın eklenmesi bence yine bu geniş alan savunması işini biraz daha iyi yapmasını sağlar Beşiktaş'ın. Ama oynaması gereken oyun bu. Çünkü hem keyif veriyor hem de özellikle elde ettiği hücumcular Jota Silva'sı, Cerny'si, El Bilal'i, Abraham, bu oyuncular böyle bir oyunda daha fazla katkı sağlar. Öyle aheste aheste hücum etme, topa sahip olma oyununda değil de böyle direkt gitme oyununda daha fazla etkisi olur. Rafa Silva da aynı şekilde tabii. Ve iş şuraya gidebilir. Yani Rafa Silva yani bu ben buranın kralıyım, bu forma benim hissini tekrardan yaşatmazsa iş şeye doğru gider. Yani ideal 11'e doğru gider bu görüntü. Demir Ege yerine Ndidi'yi yaz. Cerny merkezde kalır. Ki hoca zaten söylüyordu yani 8 gibi kullanacağını, serbest 8 gibi kullanacağını. Cengiz var orada, Jota Silva var kullanacak kenarlarda. İşte solda yine El Bilal başlayabilir. Yani orada rekabet artıyor. Rafa Silva'nın o yüzden bir kafasını kaldırması lazım yukarı. Bakalım. Yani Rıdvan da bence sol bekte olacak ideal senaryoda. Ama Beşiktaş hareketli bir yola girdi. Eksikleri var ama keyifli, enerjik, hareketli bir yola girdi. Mesela bir sonraki maçı bekliyorum ben hemen. Yani tabii ki Beşiktaş'ın her maçı beklenir de çok da beklenti olmadan beklenir. Yani bu maçtan bir şey çıkmaz da işte maç var akşam. Ama bu Beşiktaş bekletir. Maçlarını bekletir yani bir sonraki maç ne zaman diye bekletir açıkçası. O zaman sizin de yorumlarınızı bekliyorum diyelim. Herhalde bütün kafamdaki notları söyledim diye düşünüyorum. Artık unuttuysak da hafta içerisinde bir tane daha bir yayın planım var Beşiktaş'la alakalı. İşte mevcut kadrodan Jota Silva vesaire nasıl bir 11 çıkar gibi. Orada da buluşuruz. Burada da yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e abone olmanızı bekliyorum. Videoda buraya kadar izleyip beğendiysek beğenebilirsiniz. İyi pazarlar. Görüşmek üzere.